Değil mi anneciğim? Nasıl düştüm ben? Nasıl düştüm ben buraya? Keşke, keşke anneciğim sen de olsaydın yanında birlikte düşseydik. Hadi gel. <laughs> Lina'cığım nasıl düştüm bir daha denemek istiyorum ya. Çok süperdi Lina ya. Lina ben patlatmadan gitti, gelir misin? Hadi anneciğim lütfen. Bak çok büyük şeyler kaçırıyorsun. Tamam yanımda ol o zaman. Sen bana şuradan top ver. Hadi anneciğim. Balon ver hadi koş. Hangisini seçiyorsun Lina? <coughs>
Kahverengi.
Bir oyun daha buldum. Madem sen bunun üstünde patlama yapmak istemiyorsun, balonları patlatmak istemiyorsun. Eğer e, mesela diyelim yazı dedin, tura gelirse sen de en sevmediğin şey ne?
Ne?
Hmm, bir ceza olmalı, küçük bir ceza. Limon yalayacaksın. Bana gelince de balon patlatacağım, tamam mı?
Limon, limonu çok severim.
Seviyor musun? <laughs> Tamam, süper. O zaman ben gidip limon alıyorum. Hadi.
Ama bir tane yanlaştım. Çok güzel çünkü.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Bakalım. Aa, tura.
Yes.
Gene bana geldi sıra. Hadi bakalım bir balon ver bana.
Ben kahverengi.
Bakalım hangisini patlatacağım.
Kahverengi ay kız ha ha.
Tamam, ver kahverengi ay kızını.
Ay kızı sana ay kızısın anne.
Bunu mu patlatacağız? Acaba tokaya da gerek var mı bilmiyorum.
Var.
Lina biraz şöyle geçsem.
Gitmek istiyorum. <laughs>
Lina bir kere deneyeceğim. Umarım düşmem. Dikkatli olmam lazım. Sen yine bana <laughs> tokayı getir anneciğim. Bir, iki, üç. Ol <laughs> Olmadı ama çok korktum. Tamam, biz bunu tokayla yapalım Lina. <laughs> Bir, iki, üç. <laughs> Nasıl? Hiç korkulacak bir şey yokmuş değil mi? Vallahi çok güzel.
Anne, anne, anne bak.
Gel.
Anne bak. Bunun içinde havuz var.
Biliyorum anneciğim. Gel şimdi. Gel. Yanıma gelir misin anneciğim? Gel bakalım. Atıyorum.
Tura.
Yaz ne?
Tura.
Tura. Yazı geldi. Gel bakalım.
Hmm.
Görsün <laughs> arkadaşlar da. Aa, gerçekten de yalıyor musun? Bir de şöyle deneyelim. Aç bakalım ağzını. Bu hafif bir ceza oldu ama değil mi ya? Hafif mi oldu bu ceza Lina? Nasıl? Isır bakayım. <laughs> Benimki biraz ağır oldu galiba. Ama ben yine de keyif alıyorum. Tamam. Üç damla yeter, güzel. Şimdi sıra bende. Gerçi benim atmama gerek yok ki.
Sen.
Yazı da gelse, tura da gelse patlatıyoruz. Hadi bakalım. İkimiz deneyelim mi Lina?
Hayır.
İkimiz deneyelim. Çok eğleneceğiz Lina.
Hayır, hayır.
Önce bir şöyle yine deneyelim. Ay bu sefer çok korktum. Lina. Gelir misin yanıma?
Hayır.
Ben bunu Hemen hızlı hızlı hepsini patlatmak istiyorum. Oley. Lina.
İki tane üst üste yapalım.
Ne diyeceğim kızım? Nasıl iki tane üst üste yapacağız anneciğim?
Buraya koyuyorsun bir tane daha. Sonra evet.
Üstüne. İki katlı.
Evet.
Anneciğim tek katını yapamıyorum. İki katını nasıl yapacağız? Deneyelim bakalım. Lina yanıma gel.
Hayır hayır hayır.
Başlıyorum. Lina. Gel yanıma. Orada patlamadı, burada patladı Lina. Patladı böyle şey.
Evet.
Lina bak, burada deneyelim. Lina burası çok keyifliymiş. Biz neden burayı denemedik daha önce Lina? Gel yanıma.
Hayır.
Gel tamam gel. Gel.
Patlatmayacağız.
Tamam. Anlamıyor Lina'cığım gel. Gel anneciğim.